Meltem, eşi Eren ve küçük oğulları Kaan, yaşadıkları apartmanın alt katının boşaldığını fark ettiklerinde çok da üzerinde durmamışlardı. Bir süre sonra camlara yeni perdeler takıldığını gördüler ve oraya birilerinin taşındığını anladılar. Yeni komşularıyla henüz tanışmamışlardı ama kısa süre içinde bu fırsat ayağına gelecekti. Bir akşam kapıları çalındığında karşılarında güler yüzlü bir çift belirdi. Yeni taşındıklarını söyleyen bu insanlar sohbet sırasında oğullarının ertesi gün doğum günü olduğunu ve Kaan'ı da partiye beklediklerini söylediler. Kaan heyecanla annesine ve babasına baktı. Onlar da yeni komşularıyla tanışmak için iyi bir fırsat olacağını düşündüler. Ertesi gün yine kapıları çalındı. Yeni komşuları partinin erken başladığını, isterlerse hemen gelebileceklerini söyledi. Meltem'in işleri olduğu için gitmesi zor görünüyordu. Ancak Kaan gitmek için sabırsızlanıyordu. Komşuları, "Biz ebeveynler diğer odada oturuyoruz. Dilerseniz Kaan şimdi gelebilir, siz de işlerinizi bitirince katılırsınız" deyince Meltem de bu teklifi kabul etti ve oğlunu aşağıya uğurladı. Saatler ilerledikçe Meltem işlerini bitirdi ve aşağı inmeye karar verdi. Kapıyı çaldı fakat içeriden gelen müzik ve çocuk sesleri nedeniyle kimse duymamış olabilirdi. Biraz bekledi, sonra geri dönmeye karar verdi. Akşam Eren gelince birlikte gideriz diye düşündü. Eren eve döndüğünde Meltem olanları anlattı. Hemen aşağı inip zile bastılar ama yine kimse açmadı. Şimdi ikisi de tedirgin olmuştu. Defalarca zile bastılar, kapıyı tıklattılar ama içeriden hiçbir yanıt alamadılar. İçeriye kulak verdiklerinde artık hiçbir ses duyulmuyordu. Endişeleri artınca polisi aramaya karar verdiler. Polis gelip kapıyı açtığında karşılaştıkları manzara onları dehşete düşürdü. Ev bomboştu, perdeler dışında hiçbir eşya yoktu. İçeride yankılanan müzik ise bir ses sisteminden geliyordu. Şok içinde evi araştıran polisler, banyoda Kaan'ı bulduklarında artık her şey çok geçti. Buzdolu bir küvette hareketsiz yatıyordu. Meltem ve Eren'in dünyası başlarına yıkılmıştı. O akşam alt kata taşınan yeni komşuların gerçekte kim olduğunu, niyetlerinin ne olduğunu kimse bilmiyordu. Ama bir şey kesindi. Onlar hiçbir zaman gerçek bir komşu olmamışlardı.